Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu artık kanalıma ben de hoş gelmiş oluyorum. Çünkü bir süredir böyle karavan içerikleriyle alakalı video yüklemediğimi fark ettim. Bunu da hatta fark etmeme vesile olan takipçilerimizden bir tanesi Instagram'dan yazmış artık. Ne oldu, büyük karavandan artık irtibatı kestim mi, video çekmiyorsun tarzında. Bu arada karavanla ilgili videolar da yakın zamanda daha çok artacak, gelmeye başlayacak. Çünkü yakın zamanda bir tura çıkmayı planlıyoruz. Yine en büyük ekürüm olan babamla beraber. Şimdi onun için böyle öncesinde karavanda bu arada bazı değişiklikler yapmıştım. Onları da Defender'dan dolayı pek videosunu paylaşamadım. Çünkü ağırlığı Defender'ın videolarına verdiğim için bunda pek onları şey yapamamıştım. Bunda da mesela basamak kısmında çıkışta böyle bir geliştirme yaptım. Elektrik tesisatında bazı noktalarda yine iyileştirmeler. Onları yapacağız. Bugün geldiğimiz mekan yine Trolltunga'nın bu Gebze'de bana yakın olduğunu anlıyor. Çünkü yarım saatte atladığımda kafan herhangi bir ruh halinde değiştiğinde gelebileceğim kolay bir mekan. İstanbul'a da bir o kadar yakın. Gayet güzel. Yani şu an çektiğim yerde hatta karavanı böyle yan tarafında büyük ağaçlara böyle rüzgar vurunca yapraklarının hışırdama sesi, bir de dereni de kenardan geçtiği için onun da sesiyle karışınca bayağı dinlendirici, huzur verici bir ses oluyor. Bu arada çayım da hemen burada gördüğünüz gibi kaynıyor. Bu kampta da aslında bu kampın konusu şu olabilir. Yine karavanda tek başına kampı. Yalnız geldim bu kampa yine. Bakalım, güzel böyle kafa dinlemek için bir aktivite olacak. Bu arada Instagram'dan takip edenler bilir bu arada niye video çekemediğimi. O arada bir ahşap ev yapmaya başladım. Bu eğer bilmiyorsanız zaten yakında büyük ihtimalle onun da videolarını bir hızlı bir şekilde hızlandırılmış bir otuz saniye kırk saniyelik videolar oluyor. O tarzda böyle bir video yapıp YouTube'dan paylaşacağım. Ama o aşamaya kadar olan kısımları tam anlamıyla takip etmek istiyorsanız aynı şekilde Instagram adresimden Halil Kaya T R olarak oradan bana ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları da oradan bana sorabilirsiniz. Bu videoyu bayağıdır çünkü kanala içerik atmadığım için en azından böyle bir canlı tutmak babında görüşleriniz nelerdir, siz nasılsınız gibi böyle hal hatır sormak babında sohbet niteliğinde video çekmeye çalıştım. Şimdiden iyi seyirler. Evet, benim için en önemli olan değişikliği anlatarak başlamak istiyorum. Hemen bu koltuğun, çözücü koltuğun alt tarafına böyle bir bolt şarter taktım ama bu bayağı bir özellikli bir şarter. Ne gibi özellikleri var? Şöyle daha aşağı indireyim. Şarteri de göstermiş olayım. Bunu ben bayağı bir aradım. Çünkü arabanın ön tarafındaki alternatör cihazından bu öndeki aküyü şarj ederken buradan aldığınız akımı arkaya iletip de şarj etmek istediğimizde hem bu akünün sürekli şarj olmasını, arkaya şarj ederken bunun da gereksiz bir yükleme yapmasına neden oluyordu. Bunun için böyle bir şarter alarak şöyle kademeli şekilde birinci kademeye aldığınızda öndeki alternatör sadece arabanın ön aküsünü şarj ediyor. Bir alta çevirdiğinizde hem arabanın ön aküsünü hem de arka aküsünü şarj ederek, yani diyelim Webasto'yu açtınız ama arka akü de boş. Aynı anda ikisini şarj edebiliyorsunuz. Ama diyelim ki arabanın ön aküsü zaten dolu. Arka akünün şarj olması gerekiyor. Bir kademe daha çevirdiğinizde direkt olarak öndeki alternatör önden bağı kesip direkt arkadaki aküyü şarj etmeye başlıyor. Ve böyle çevirdiğinizde de tamamen devrelerin tamamını kesmiş oluyor.
Bu bayağı hoşuma giden ve uzun zamandır araştırdığım bir cihazdı. Eğer kafanıza takılan varsa, çünkü ben böyle bir cihazın olması gerektiğini düşünüyordum ve birçok yerde bulamamıştım. En sonunda bir sitede böyle bir bol şartel aldıktan sonra hani bunu mu demek istediğiniz tarzında şarteller öneriyorlardı. Orada görüp bakmıştım. Bu da bayağı kullanışlı bir şartel oldu. Evet, banyo kısmında da bazı değişiklikler yaptım. Bunlardan en büyüğü tabii şurası hala kaldı. Buranın çerçevesini en son yapacağım. İlk videoda görenler de şey yapmıştı ama o zamandan bu zamana bir türlü fırsat olmadı. Öncelikle bu tavana gelen kısımda o ahşabın birleştiği kısım hem ek yeri olarak kötü duruyordu hem de suya dayanıklı bir malzeme olmadığı için bunu C T B denen polyester benzeri bir malzeme ile Erkan abi döktü ve buraya tam uyumlu bir şekilde yaparak altına su kontrasıyla yaptığımızda hem sağlam tek parça bir banyo tavanı olmuş oldu hem artık ta-, bu banyodaki her yer tamamen ahşaptan arındırılmış suya dayanıklı bir sistem haline gelmiş oldu. Mesela burada kullanmış olduğum kapak ve üst arasına koyduğum şey de aynı şekilde C T B kaplı bir malzemeyle burayı yaptıktan sonra öyle montaj ettim. Hemen şöyle açtığımızda kenarları da zaten görebilirsiniz. Böyle suya dayanıklı bir yapıştırıcıyla membran dönerek tamamen kapatmış olduk. Çünkü normal ahşaplarda kullanılan membranları kullandığımızda bunlar direkt kabarmaya başladı. Hatta ahşaptı benim bu altı üst tarafı membrandı. Onlar kabardığı için bayağı bir kötü görüntü oluşmaya başlamıştı ve hani bu pek kullanışlı hale gelmemişti. Onları değiştirdik. Onun dışında banyoda yaptığımız değişiklikler, bir daha bunu yapacağız. Bu arada bunun çerçevesiyle uğraşıyorum. Onu yaptıktan sonra banyo artık tamamıyla tamamlanmış olacak. Evet, bu tarafı karavanı ilk kendim yapıyorum videosunda paylaştığımda bayağı bir karışık ve tam anlamıyla profesyonel bilgiye sahip olmadığım için pek düzenli bir sistem yoktu. Ön taraftan çünkü araba yirmi dört üretip arkaya on iki veremediği için araya bir inverter koyup önce iki yüz yirmiye çevirip sonra o bu cihaz yardımıyla on ikiye çeviriyordum. Onun yerine şu Victron'un bu cihazını aldım. Burada da Oğuzhan abi Düş Yola kanalından bana bu o onu önerdi. Bu önden aldığı yirmi dört volt akımı arkaya on iki volt olarak, volt olarak çevirip yirmi amperde şarj edebiliyor. Bu da ciddi oranda arabanın seyir halindeyken motoru çalıştığında arabanın direkt çalıştığını kendi otomatik tanıyıp arkaya böyle önce bir düzenli akım gönderip onu şarja hazırlayıp sonra şarj ettiği için bayağı fonksiyonel bir cihaz. Bu da yani en büyük yaptığım değişikliklerden biri olabilir. Çünkü bunun sayesinde artık aküyü tam anlamıyla doldurabiliyorum. Bu Bosch'un C yedi cihazı aküyü normalde on iki buçuk volta kadar doldurabiliyorken bu on üç nokta dört, hatta tam yüksek volta açtığınızda ve akünüz bunu destekliyorsa on dört buçuk volta kadar da çıkarabiliyor. Yani muazzam bir şey. Akünün tam kapasitesini artık kullanabiliyorum ve akünün ölmesinin de önüne geçmiş oldum. Diğer bir değişikliği de hemen bir sürgülü kapının basamak kısmını yaptım. Normalde bu arabaları zaten işte vesaire şeylerde kullanılmak üzere yaptıkları için buraya normalde bir plastik bırak yapmışlardı. O plastiğin hem temizlenmesi kötüydü hem de böyle çok dayanıklı bir malzeme olduğunu düşünmediğimden dolayı hem orayı değiştirmek istiyorum hem de bu alın kısmına gelen kısım pek temizlenmiyor. Yani altı olsun üstü olsun çamurlu zamanlarda temizlediğinizde tam o temizliği vermediği için buraya da bir değişiklik etmek istedim. Onun altına hemen şöyle çatı alüminyumdan kenarı bükümlü bir şekilde ve önceki paspasta şöyle bir dezavantaj vardı. Daha doğrusu buraya gelen plastik geride kaldığı için burada kalan bu kenardaki kauçuk benzeri bunlar fitili Ayağınız her bastığınızda deforme ediyordu. Belli bir zamandan sonra bunun patlamasına ve araba bu patladıktan sonra da, yani şu fitil gittikten sonra arabanın aşağıdan toz almasına neden oluyordu. Buraya yaptıktan sonra bu basamağı tam o basmanın gelilen kısmı, yani ayağın kenara bastığı kısmı da geniş tutarak biraz da kıvrım vererek o fitilin zarar görmesinin önüne geçmiş oldum. Bu sayede arabanın fitilini de tamamen değiştirdiğimde artık sızdırmazlığını, toza karşı sızdırmazlığını da sağlamış oldum. Zaten yağmura karşı bir şey yoktu ama toz yükselmesinin de önüne geçmiş oldum. Hemen karşı kısma da yine paslanmaz bir levha oraya göre büktürüp, bu arada bu aralar tek parça, sadece şu kenar büküm yerlerini bunları tabii boyayacağım daha sonra, oraya göre şey yapacağım. Tam anlamıyla tertemiz süt kamyonunun çıkışı gibi böyle bir güzel bir görüntü oluşmuş oldu. Aynı zamanda da inanılmaz böyle bir temizlik kolaylığı sağlamış oldu. Basamağın hemen burasında da bir tane göz var. Bu gözün aslında genişliği, doldurma alanı bu kadar olsa bile hemen normalde şu basamağın genişliği de ve yaklaşık kırk beş elli santimde derinliğinde bir kutu var burada. Buranın ne gibi avantajı oluyor bana? Bijon anahtarı ve diğer böyle çabuk ulaşmam gereken, yani uç-, ulaşırken çekinmeyeceğim, kolay pratikli bir şekilde ulaşabileceğim aletleri buraya koyuyorum. Hava şeylerini, tanklarını vesaire. Zaten buradan hava jakını çıkışını yapmıştım. Bu sayede arabanın tekerini şişirmem gerektiğinde, semaveri hızlan, hızlı yanması için bir şey yapmam gerektiğinde bayağı bir kolaylık sağlıyor hava tankı. O sistemi tüm hepsini buraya depoladığımda burası da bayağı bir güzel oldu. Şimdi kutu gibi bir şey oldu. Belki buraya ileride bir kapak da yapabilirim ama kapağı yaptığımda buraya erişimin biraz zor olacağını düşündüğüm için şimdilik açık duruyor. Son olarak yaptığımız değişiklik de bu arabanın etek kısmında kalan bu parçaya hem arabanın tekerinden gelen taşlardan, bu yolun bozuk olduğundaki su-, sıcak ziftlerin falan atladığında bu boya çok deforme oluyordu. Aynı zamanda bu arabanın bu kısımlarında biraz kronik sorun galiba. Aynı eteğin arka kısımlarında şuralardaki yerlerde kuru kutu benzeri bir profil var içinde. Daha doğrusu kaportayı öyle bükmüşler. O da oraya biriken suyun zamanla böyle toz vesaire bir şey topladıktan sonra çamurlu, ıslak çamurla kaldığı için burada böyle pas oluşumlarına neden oluyor. Bunu yurt dışında çoğu Vario kullananlar biliyor zaten. Daha Türkiye'dekiler büyük ihtimalle bunu fark edemedi. Zaten Vario'da kullananların çoğu Türkiye'de bir firmaya yaptırdığı için buna çok vakıf değiller. Bunu yaptığımda bu altında böyle pas lekeleri gibi böyle lekeler görmüştüm. Bu lekelerin de hani ileriden zamanlarda burayı çürüttüğünü, özellikle hatta yurt dışında bunu takip ettiğim bir sayfa var. Tamamen burayı kesip çıkarıp tekrar yeni bir sac büktürmek zorunda kaldığı için buraya da ben önceden bir önlemimi alıp hem içeriden hem dışarıdan o kutu profili de güzelce kapatıp buraya pütür uygulamasını geçtim. Bu, bu sayede hem böyle arabanın da altına güzel bir dekoratif çizgi olmuş oldu hem de sağlamlığını büyük ölçüde arttırmış oldu. Taş vesaire diğer etkenlerden kolaylıkla dayanıklı bir hale gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bizim büyük oğlanın da yaptığımız değişiklikleri sizlerle paylaşmak istedim. Bunların ne gibi şeyler yaptık, hangi şeyi neden değiştirdik gibi kısaca anlatmaya çalıştım. Bunların yapım aşamalarını genelde hep böyle Defender'dan arta kalan zamanlarda, akşam vaktinde vesaire olduğu için pek böyle çalışmaktan video çekmeye zaman bulamadım ama o kesitleri en azından story olarak Instagram'dan paylaştım. Orada zaten hikaye sabitlemelerde onlara da ulaşabilirsiniz.
Şu an için büyük evlat böyle. Yakında artık tura çıktığımızda tam anlamıyla böyle yaptığımız şeylerin ne kadar doğru olduğunu, doğru kararlar olduğunu çok daha iyi anlayabileceğiz. Ama kesinlikle bir şey var ki büyük evladımızın yeri ayrıymış. Çünkü içinin konforu olsun, her şeyi olsun bayağı güzel. Özlemişiz bayağıdır çünkü ben de kampa çıkamıyordum. Bu yasaklardan dolayı vesaire şeylerle o ahşap evle uğraştığım için o bayağı bir zamanımı almıştı. Şu an için değişikliklerimiz böyle. Şimdi kampımıza dönebiliriz. Evet, bugünkü kampımızın manzarası da böyle. Ormana karşı. Ses geliyor mu tam olarak bilmiyorum ama muazzam böyle dinlendirici bir sesi var. O yaprak hışırdaması diye <laughs> bahsettiğim ses ve dere sesi bayağı bir güzel oluyor. Yağmurdan sonra da bulutlar böyle bayağı net bir şekilde çıktı. Onlar da çok hoş duruyor. Kamp bugün çok fazla kalabalık değil. Normalde etkinlik oluyor burada. Çok kalabalık oluyordu ama bu hafta etkinlik yapmamışlar. O yüzden daha böyle kafa dinleyebileceğimiz sakin bir ortamı vardı. O yüzden bize biraz böyle plansız bir şekilde dedim ki çıkayım geleyim. Herhangi bir plan yapmamıştık ama iyi ki gelmişim dedirtti. Şu an için durumlarımız böyle. Karavanın içinde son videolarda tam anlamıyla paylaşmamıştım. Normalde ilk videolarda paylaşmıştım ama bazı soranlar olduğu için şöyle kısa bir karavan turu da yaptırmış olayım. Hemen bu bölümde oturma kısmı ve yemek kısmı olarak kullandığımız yer aynı anda yatak da olabiliyor. Bu mekanizmayı çıkarıp aşağıya koyduğumuzda bunu kendi karavanımı yaptım olarak paylaştığım videolardan birinde görebilirsiniz zaten. İlk videolarda olması lazım. Biraz geriye gittiğinizde görebilirsiniz. Bu süngerleri alıp üzerine koyduğunuzda burada bayağı bir kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak alanı çıkıyor. Hemen buraya döndüğümüzde yemek kısımları, ocak vesaire, lavabomuz burada. Aşağıda aynı şekilde depolama gözlerimiz, üst kısımlarda depolama gözlerimiz. Burada normal evlerde kullandığımız büyük boy bir buzdolabı. Hemen buradan girdiğimizde duşumuzu zaten az önce göstermiştim size. Böyle bir duş alanımız. Duşun hemen içinde kalan bu kısımda hermetik şofben olarak geçen suyu ısıtmaya yarayan cihazımızı hemen buraya konuşlandırdık. Hemen onun altında yine bir depolama bölümünü kullandık. Buradan geçince aynı şekilde yine yukarıda depolama alanları. Burası da asıl karavanın V I P salonu olarak geçen karavan sahibinin konakladığı yatak kısmı. Burası normal bir çift kişilik yataklı, aynı boyutlarda yaklaşık bir doksana bir kırk genişliğinde ideal bir yatma alanı. Aynı şekilde bunun hemen üst tarafında ve arka tarafında bir cam sistemi var. Yani deniz kenarı veya ormanlık bir yere çektiğinizde arkadan rahatlıkla manzarayı seyredebileceğiniz büyüklükte bayağı büyük bir cam. Üst tarafta akşam yıldızları seyredebileceğiniz biraz değişik bir konseptli bir cam tarzı. Aynı şekilde onda da sineklik ve perde sistemi var. Ses sisteminin iki hoparlörü buraya geliyor. Yan tarafta yine depolama alanları. Karavanımızın içi bu şekilde. Evet, ön tarafa geldiğimizde büyük ihtimalle bu karavanda yaptığımız en büyük değişikliklerden, daha doğrusu Ar-Ge'lerden biri olan bu yatak mekanizmasını şimdi size anlatmak istiyorum. Hemen bu tarafta ses sisteminin olduğu ve güneş enerji panelinin M P P T cihazının olduğu yerden şu tuş yardımıyla direkt tamamen elektronik sistem yatağı böyle indirebiliyoruz ve tamamen stoperli, durdurduğunuz yerde direkt kendini stoplayabilen bir fren sistemli motor mekanizması geliştirdik.
Buraya geldiğinizde tamamen koltukların direksiyon hizasına kadar yatağı indirdiğinizde burada da rahatlıkla bir yetişkin uyuyabiliyor. Kenar tarafının ona göre süngerleri vesairesini kapattıktan sonra burada da rahatlıkla bir konaklamayı yapabiliyoruz. Konaklamadan sonra hiçbir şekilde insan gücüne ihtiyaç duymadan bir tuş yardımıyla tekrar bu yatağımızı kapatıp tavandaki bölmeyi gizliyoruz. Ve tamamen bu kadar. Yaklaşık on saniye gibi bir sürede hem indirip kaldırma süresinde tamamlamış oluyor. Gayet pratik oldu. Yarın bir gün önlemde, yani motor şeyinin arıza yapması, sürüş anında tehlikeye düşmemesi için de bu emniyet kemer sistemlerini kapattığımızda yatağın ekstra bir güvenlik önlemini de almış oluyoruz. Bu arada bu yatak mekanizması ile alakalı da birçok soru alıyorum. Özellikle Instagram'dan özelden soruyorlar. Bunu hangi firmaya yaptırdınız, biz nerelerden yaptırabiliriz gibi. Arkadaşlar ben bunu herhangi bir firmaya yaptırmadım ve yapan firmaya da açıkçası ben şu ana kadar rastlamadım. Çünkü biraz böyle değişik bir sistem ve pratikte kolay gibi olsa da bayağı karmaşık sistemler var. Çünkü aynı yatağı aynı hizada kaldırmak, o mekanizmanın içine o yatağın genişliği kadar olan bir şekilde motor mekanizmasını bulup oraya sığdırmak, bunları ben uzun zamanda, çünkü ben bunu yaklaşık üçüncü kez motor değiştirdim, düzenini komple baştan değiştirdim. Dolayısıyla bunu bir yapan bir firma yok. Açıkçası ben de denk gelmedim. O yüzden büyük ihtimalle bu kadar da çok tuttu, bu kadar çok soruluyor. Diğer kısımda da bunu bazıları nasıl yapıldığını bana anlat tarzında birkaç kişiye bunu izah etmeye çalıştım ama maalesef ki telefondan veya mesajdan anlatılabilecek bir olay olduğunu düşünmüyorum. Çünkü beş dakika on dakika anlatıp böyle hatta yarım saat anlattığım kişiler bile en son geldiğinde şuraya kaçlık demir kullanacağız, bunu nasıl yapacağız, şuraya kullandığım kaç tane vida olacak gibi çok ilginç sorulara dönüyor. Ve bunu tek tek herkese anlatamayacağım için yatağın tam olarak çalışma mekanizması ile ilgili bir video çekeceğim. Daha önceden de video çekeceğim olarak söylemiştim ama niye çekmediğime gelmek istiyorum. Çünkü bu yatağın mekanizmasını daha yeni en son bu frenli sistem dediğim kısma değiştirmek zorunda kaldım. Ondan önceki sistemde motor stoplayamadığı için yatağı tekrar kalkış anında geri kaydığı için motorun iç mekanizmasına zarar veriyordu. Bu sebeple yani tam anlamıyla çalışır hale getirdikten sonra video çekmeye karar verdim. Ondan dolayı da şu an bayağıdır kullanıyorum. Gayet de memnunum. Yani tam anlamıyla artık profesyonel bir yatak mekanizması çevirdiğim için yakında bunun da videosunu çekeceğim ama şimdiden kusura bakmayın, bireysel olarak bunu pek anlatmam mümkün değil. Çünkü herkese ayrı ayrı anlatmaya kalksam ve herkesin ustalığını tam olarak bilmediğim için yani belki yapamayacak bir saatlik konuşmanın sonunda ha ben bunu yapamam kusura bakma diye bir şey yaptığında yani benim zamanım da yazık olmuş oluyor. Çünkü karavanın birçok kısmında bunu çok iyi anladım. Olay böyle.
Evet, diğer kampçılar gibi gelip kamp alanında oturup böyle mangalcı gibi kamp yapmak olmazdı. Ben de çıktım şimdi dağda böyle yeni yerler keşfetmeye. Zaten bu tesisin herhalde böyle sağına soluna bir dört beş kilometrelik çapını tamamını gezdim. Ama ormanları gerçekten çok güzel. Böyle yürüyüş parkurları falan inişli çıkışlı düz yollu. Hem dinlenip hem yorulup güzel bir hem spor da olmuş oluyor. Zaten videonun önce kısımlarında da görürsünüz böyle bayağı doğal güzellikler var. Sesler olsun. Şu an için güzel geçiyor.